Merhabalar, Kazanım 22 ile yine karşındayım. Hazırsan aritmetik dizinin özellikleriyle ilgili uygulamaları devam edelim. Hazır mıyız? Hadi bakalım. İyi seyirler sana yine, ikimize de iyi dersler. Gelsin birinci soru diyoruz. Şimdi A7 artı A35 eşittir 42 deniliyor. A21 kaçtır? Öncelikle şöyle bir şeye baktığım zaman şunlar indisti değil mi? Hatırlarsan indisti. Bir terime yani A21'e eşit mesafedeki terimlerin toplamının yarısı ortadaki terimi yani bu ifadeyi 21'i verecek. Buraya A7 diyelim. Buraya A35 diyelim. Aradaki mesafe 14. Aradaki mesafe 14. Demek ki mesafeleri eşit ise A21 eşittir. Yani ben sana pratik bir yöntem söylemiştim. 7 ile 35'i topla. 42. 2'ye böl 21 verdi mi? Verdi. A7 artı A35 bölü 2. Bu da 42 bölü 2'den 21 yapacaktır değerli arkadaşım. O zaman birinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Geldik ikinci soruya. Yine indislerle ilgili bir durum var. Hiçbir işlem yapmamıza gerek kalmadan soruyu çözeceğimizi düşünüyorum. Şimdi 5 var, 12 var, 19 var. Şimdi 19 ile 12'yi toplasak 24. Evet, çok güzel, 2'ye böldük zaman bunu verir. Evet, A12 eşittir A5 artı A19 bölü 2 diyebilir miyiz? Tabii ki de diyebiliriz. A12 nedir? 32'dir. Eşittir A5'im 4 artı A19 bölü 2 diyebiliriz. 64 eşittir 4 artı A19. Buradan A19 eşittir 60 yapacaktır. O zaman ikinci sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? E seçeneğidir. Gelelim üçüncü sorumuza. Şimdi bir aritmetik dizide 42. terim M. Yani A42 eşittir M. 36. ve 48. terimlerin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. A36 artı A48 eşittir soru işareti. Şimdi biz bunun ikisini toplasak 78, 84 yapar değil mi? Yarısını bölsek yani 36 artı 48 bölü 2 42 verdiğinden dolayı o zaman A42 eşittir A36 artı A48 bölü 2 yapacaktır. Dolayısıyla evet bu M imiş. M eşittir A36 artı A48 bölü 2'den 2'yi karşıya atarsak A36 artı A48 eşittir 2M yapacaktır. O zaman bizden istenen şey sorumuzun doğru cevabı C seçeneği yani 2M olacaktır değerli arkadaşım.
Geldik dördüncü ve son soruya. Şimdi hatırlarsan aritmetik ortalamada bu vardı değil mi? Şu bunların toplamının yarısına eşitse bununla bunun toplamının yarısı burayı veriyordu. Yani n artı 14 artı 4 bölü 2'nin kaçı vermesi lazım? N eksi 1'i vermesi lazım. Hatırladın değil mi? Bir önceki soruda da bunu kullanmıştık. N artı 18 yukarısı. 2'yi karşıya atalım. 2n eksi 2. Buradan n eşittir 20 yapacaktır. Dolayısıyla bizden istenen sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? A seçeneğidir. Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik. Kazanım 22 bu şekilde bitmiş oldu. Kazanım 23'te görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.